Teşekkür ederim.
Görüşürüz çocuk. Yine gel.
Teşekkürler.
Hoşça kal. Sağ ol. Sen de.
Tekne harikaydı Feriha.
Eğlendik işte.
Bu kadarına gerçekten inanamıyorum. Ya sen beni o kızın yalanlarına ortak olmakla eleştiriyordun. Şimdi sen onun yalanlarına çanak tutuyorsun. Ya Feriha'yı arkadaşlarıyla falan tekneyle gezdiriyorsun. Ya onu yarattığı sahte cennetinde eğlendiriyorsun Levent. Farkında mısın?
O kız bir rüya görüyor Sanem. Uyanacağının da farkında. Ama kurduğu sahte cennetin tadını bile çıkarmıyor. Çıkaramıyor.
Allah Allah. Anahtar yok. Teknede düşürdüm galiba.
Dur bekle, ben alayım geleyim hemen.
Yok yok, siz devam edin. Ben geliyorum hemen.
Ama
Gidin gidin hadi.
Levent sen ne yapıyorsun? Feriha'yı anlamaya mı çalışıyorsun?
Ya bu seni niye bu kadar rahatsız ediyor Sanem? He?
Umurumda bile değil. Sadece anlamıyorum.
Anlamak zorunda da değilsin Sanem.
Ama keşke sen beni biraz anlayabilsen. Ya bizi görselerdi.
Ne yaparken? Bunu mu?
Festival Halı'nın sunduğu Adını Feriha Koydum reklamlardan sonra devam edecek.
Ne yaparken? Bunu mu?
İyi günler Ünal Bey.
Arayacağım sizi.
İyi günler.
Saygılar. İyi günler Ünal Bey.
İyi günler.
Evet. Ne diyorsunuz Ünal Bey?
Aslında belli noktalarda kafama yatmadı değil ama bir de Emir'le konuşmam lazım. Eğer otel içinde hil saçacaksak başında duracak olan o. Ona danışmadan hiçbir şey söyleyemem.
Aşkım,
Canım.
bir şey mi oldu?
Yo, yok bir şey. Şu Levent. Orada kaptan ayağına yattı. Aile dostunuz değil miydi?
Evet.
Sana da çocuk diyor. O kadar samimisiniz yani.
Yok yani samimi değiliz de öyle der yani. Öylesine.
Artık daha iyi anlıyorum.
Ne?
Günce'nin neler hissettiğini daha iyi anlıyorum.
Kaç kez konuşacağız bunu? Sürekli başa mı dönecek Koray? Ah, kapı çalıyor. Hı? Ben de Günce gibi tuvalete mi saklansam? Belki ne hissettiğinizi anlarım.
Hoş geldin.
Feriha'nın annesi. Babasını aldatıyor.
Tamam geç, içeride konuşuruz, geç.
Aa, Emir. Sen mi geldin? Duymadım kapıyı.
Sen de mi buradaydın?
Geçerken uğradım öyle. Neyse, ben çantamı alayım çıkacağım. Anneme sözüm var.
Bir şey duymuş mudur?
Yok, duymamıştır.
Görüşürüz.
O teknedeki herif. Onunla aldatıyor. Anahtarı almaya gittiğimde gördüm. Bir de o herif Feriha'ların aile dostu ya.
Bir dakika, bir dakika. O teknedeki kaptandan mı bahsediyorsun sen?
Kaptan. Şerefsiz kaptan.
Ne yapacaksın?
Ne yapabilirim ki? Hiçbir şey yapılamayacağını bilecek kadar tanıdık bir durum. Ben yıllarca bunu yaşadım. Annemin aldatıldığını bilmek. Onu üzülürken görmek. Çok kötü ya.
Çok ya. Bir de bunu Feriha'ya söylemenin bir yolu da yok. Ya keşke görmeseydin nasıl satayım. Zaten bir işine yaramayacak. En azından bilmezdin.
İşe yarayacak. Artık Feriha'yı daha iyi anlayacağım. Neden bu kadar anlaşılmaz olduğunu, suskunluğunu, karmaşıklığını. Onları daha iyi anlayacağım.
Yok be kanka. Kızın haberi bile yoktur.
Huzursuz aile, huzursuz ruh kardeşim. Ben bunu hep gördüm. Ne demek olduğunu da çok iyi bilirim. Ama bildiğim bir şey daha var. Eğer o herif yüzünden Feriha'nın gözünden bir damla yaş akarsa, işte o zaman beni kimse durduramaz. Feriha bile.
Koray, ben geldim.
Ha geldin mi? Ben de seni arayacaktım.
Feriha'nın annesi babasını aldatıyor. Koray. Neler anlattı Emir? O nereden öğrenmiş? Görmüş. Görmüş değil mi?
Bunun bizi ilgilendirdiğini zannetmiyorum Hande.
Evet. Ama merak etmemde bir sakınca yok değil mi? Ya hadi Koray. Sadece biraz dedikodu. Eskisi gibi.
Ben eskisi gibi olmak istemiyorum ki Hande. Ben eski Koray'ı da eski Hande'yi de hiç özlemedim. Bugünkü Hande'yi istiyorum.
Tamam. Eski halde olmayacak.
Ne güzel bakıyorsun.
Aşkıma bakıyorum.
Biz galiba başarıyoruz ha.
Neyi?
Bizi işte. Baksana. Beraberiz. Yürüyoruz, konuşuyoruz. Henüz kavga bile etmedik daha.
Her şeye rağmen başaracağız.
İşte bunu sevmiyorum. Hep bir ne olursa olsun. Ne olmasından korkuyorsun ki Feriha? Ne olabilir?
Seni kaybetmekten korkuyorum. Beni sevmemenden korkuyorum.
Yapacağın hiçbir şey, vereceğin hiçbir acı beni seni sevmekten vazgeçiremez. Tamam mı?
Emir.
Hiç bozmayın. O anı ölümsüzleştiriyorum. Vay be.
Cansu. İlaç saati.